Mini kulüp denince akla güven, samimiyet ve kalite geliyor. Kızımın yaklaşık 3,5 yıl boyunca her sabah aynı sevinç ve istekle oraya gittiğini görmek benim için en büyük göstergeydi. Önceliğimiz çocuklarımız. Örneğin orada ortaokul lise çağında eski mezunları görmek çok olağan dışı şeyler değil. Çünkü mini kulüp oradan bir şekilde yolu kesişmiş herkes de çok güzel izler bırakıyor. Kapıları her zaman açık. Profesyonellik ve aile samimiyeti arasındaki o ince çizgiyi çok güzel muhafaza ediyorlar. Biz ailem adına söyleyebilirim ki iyi ki tanımışız, iyi ki yolumuz kesişmiş, iyi ki varsınız.